Konnichiwa minasan. Bu haftaki Japonca dersimize hoş geldiniz. Bu derste Japonca'daki işaret zamirleri ve işaret sıfatlarından bahsedeceğiz. Bu derste kullanacağımız tüm karakterler hiragana karakterleri olacak. İşaret zamirleri ve işaret sıfatlarını önce Japonca olarak yazacağız. Sonra Romaji usulü Latin harfleriyle telaffuzunu yazacağız. Ardından Türkçesini yazacağız ve bunların hepsine en az birer cümleyle örnek vereceğiz. Aralarındaki farkı da anlatacağız. İlk zamirimiz kore. Bu anlamına gelmekte. Konuşan kişiye yakın nesneyi işaret ederken kullanılır. İkinci işaret zamirimiz sore. Şu demek. Dinleyen kişiye yakın nesneyi işaret ederken kullanılır. Üçüncüsü are. O demek. Her iki kişiye de uzak olan nesneyi tarif ederken kullanılır. Bir de bunların sorusu olarak da dore kullanılır. Hangisi anlamında. Diğer konumuz işaret sıfatları. Burada da yine Türkçe olarak bu, şu, o diyoruz ama Japonca telaffuzları farklı ve cümle içerisinde de farklı konumlarda kullanılıyorlar. Bunları görelim. Birincisi kono. Bu demek. Ama bu isimle birlikte kullanılıyor. İkincisi sono. Aynı şekilde şu demek ve isimle birlikte kullanılır. Üçüncüsü ano. O demek, yine sıfat olduğu için isimle birlikte kullanılıyor. Bunların da sorusu dono. Hangi anlamında. Hangi bir şey. Bunların hepsi isimle birlikte kullanılır. Tanım olarak işaret zamirleri bir nesneyi, kişiyi veya olayı belirtmek için kullanılır. İsimlerin yerini alır. Dolayısıyla tek başına kullanılır. Görevi cümlede özne veya nesne olabilir. Belirtilen şey doğrudan ifade edilir. İşaret sıfatları ise bir ismi tanımlamak veya belirtmek için kullanılır. İsimle birlikte kullanılır ve tek başına kullanılamaz. Görevi isimleri nitelendirir ve belirginleştirir. Örnek cümleleri verdikten sonra videonun sonuna doğru bir tablo paylaşacağım, bu konuyu özetleyen küçük bir tablo. Ona bakarak daha iyi kavrayabilirsiniz. Örnekleri hemen altlarındaki boşluklara yazalım. Öncelikle Kore'nin örneği. Kore wa ringo desu. Bu bir elmadır. Kore bu demek. Va burada işaret zamirinden sonra gelmeli. Ringo elma demek. Des de dırdır. Bu bir elmadır. İkinci örneğimiz Sore wa hon desu. Şu bir kitaptır. Karşı taraftaki kişiye yakın olduğunda söylüyoruz bunu. Onun yanındaysa ona işaret ederken kullanıyoruz. Birinci örneğimizdeki Kore'de bizim elimizde veya yakınımızdaki bir nesneyi işaret ediyorduk. İkinci örneğimizde karşı taraftaki muhatabımızın yakınındaki bir nesneyi işaret ederken kullanıyoruz. Sore wa şu hon desu. Kitap demek hon bir kitaptır. Üçüncü zamirimizin örneği ise are wa kuruma desu. O bir arabadır. Bu da hem bize hem karşı taraftaki kişiye uzak olan bir nesneyi işaret ederken kullanılır. Peki bunların sorusu nasıl olacak? Ona bakalım. Öncelikle soruyu başta kullanıyoruz. Dore ga anata no pen desu ka? Hangisi senin kalemin? Burada dore ga dediğimizde dore hangisi, anata sen demek, anata no senin. Bu aitlik ifade ediyor no. Hangisi senin pen İngilizce'deki bu normalde tabii katakana ile yazılırdı. Biz hiragana ile şu an öğrendiğimiz için hiragana ile yazıyoruz. Hangisi senin kalemin pen desu ka dir. Yine bu soru cümlesinde sona k'yı getiriyoruz. Cevabını da yazalım hemen. Deriz ki kore wa watashi no pen desu. Kore wa bu watashi ben demek, watashi no benim demek. Watashi no pen benim kalemim des dedik. Benim kalemimdir. İşaret zamirleri için örneklerimiz bu şekildeydi. Şimdi işaret sıfatlarına geçelim. Yine bu, şu, o diyoruz Türkçe'de ama Japonca'da farklı bir telaffuz var işaret zamirleri ve sıfatlarının. Şimdi aradaki farka bakacağız. İlk örneğimiz Konohon wa omoshiroi desu. Burada şöyle büyük harfle yazalım. Bu kitap İlginçtir. Bakın burada bu sıfatı kono kitabı niteledi. Kono hon wa wa işaret zamirlerinde direkt zamirin sonrasında geliyordu. Buradaysa bu bir sıfat olduğu için, bir ismi nitelediği için bu isimden sonra wa geliyor. Bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Kono hon wa bu kitap omoshiroi ilginç desdir. İkinciye de bakalım. Sono kaban wa takai des. Şu çanta pahalıdır. Bakalım. Sono kaban. Şu çanta. Kaban, çanta. Va sonra geliyor. Bakın burada asıl vermesi gereken e, sıfatı ve ismi verdi. Sono kaban wa bunu açıklayan bir cümle. Takaides pahalıdır. Diğer işaret sıfatımıza geçelim. Ano ie wa furui des. O ev eskidir. Ano ie o ev. Bunun sorusuna bakalım. Dono kuruma ga anata no desu ka? Hangi araba senin? Dono kuruma ga hangi araba anata no. Anata sen dedik. Anata no bir aitlik bildiriyor. Senin desu ka soru olduğu için yine burada da sonuna k geldi. Domo kuruma ga anata no desu ka? Hangi araba senin? İşaret zamirleri ve sıfatları için genel bir özet geçelim tekrar. Kore, sore, are. Bu işaret zamirleri zamir oldukları için isimle birlikte kullanılmazlar. Bu bir elmadır. Aslında ne diyor burada? Bu nesne bir elmadır. Şu bir kitaptır. Şu nesne bir kitaptır. O bir arabadır. O nesne bir arabadır. Ama burada tek başına sadece o demesi o ismi nesneyi tek başına zaten ifade ediyor. Ayrıca yanına bir isim daha gelirse o zaman zaten sıfat oluyor. Sıfatlar da mutlaka bir isimle birlikte kullanılırlar. Yani isim geldiğinde aslında yanına bu işaret eden kelime bir sıfat halini alıyor. Bu kasıtla bir şeye işaret ettiğimizde de bu işaret sıfatlarını kullanıyoruz. Kono, sono, ano. Burada ne demiştik? Kono hon wa omoshiroi desu.
Bu kitap. Kono hon. Burada kitaba bir sıfat eklemiş olduk. Kono hon, bu kitap. Sono kaban, şu çanta. Ano iye, o ev. Burada bir sıfat eklemiş olduk eve. Cümle içerisinde verilen bu kelimelerin işaret zamiri mi, işaret sıfatı mı dili öğrenmenin başlarındaysak va'nın konumuna göre bakabiliriz. Zamir ise eğer hemen ardından gelir va, kore va da olduğu gibi. Eğer sıfatsa da nitelediği isimden sonra gelir. Kono hon dedik. Kono va diyemeyiz. Kono hon va. Burada da sıfat olduğunu anlıyoruz. Öncesinde nitelenen bir nesne var. Son olarak hızlıca şu örnekler üzerinden farkı bir daha tekrarlayalım. Bakın burada Kore ve Kono'nun farkını söylüyor. Siz ayrıntılı inceleyebilirsiniz. Mantığı anlamak için şu Türkçelerini okuyacağım sadece. İşaret zamirinde bu yenidir dedik. Sıfatında bu kitap yenidir. Buradaki bu kitabın bir sıfatı. Aynı şekilde şu ilginçtir ve şu kitap ilginçtir. Burada zamir olarak sore şeklinde kullanılmış. Burada da sono, şu kitap, sono hon demiş. Are ve ano'ya da bakalım. O güzeldir, o çiçek güzeldir. Zamir ve sıfatın kullanımını buradan da görebiliriz. Sorularda nasıl oluyor? Dore'de hangisi pahalı denmiş örnek olarak. Dono'da hangi çanta pahalı? Yine burada kabanı yani çantayı nitelemiş bir sıfat olarak. Hemen videonun başlarında bahsettiğim bu durumu özetleyen tabloya bakalım. O tablomuz da bu şekilde. Bunu ekran fotoğrafını alarak kaydetmenizi öneririm. Burada bütün konuyu özetiyle birlikte görebilirsiniz. Bu hafta Japonca'da işaret zamirleri ve sıfatlarını, aralarındaki farkları örnek cümlelerle ve bir tabloyla anlatmaya, göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Matane, hoşça kalın.